Peki babam bugün de canlı yayına çıkmanı neden engellemeye çalıştı senin?
Bilmiyorum. Defalarca şey yaptı, aradı falan, çıkmayacaksın dedi.
Acaba Dudu senin babanı da tehdit ediyor olabilir mi?
Bana bağırdı, çağırdı.
Dudu senin babanı da tehdit ediyor olabilir mi?
Olabilir. Olabilir.
2 yıldır bu ilişki devam ediyor diyorsun.
Yani tüm köylü korkuyormuş bu kadından.
Hı hı.
Bu köylü bu kadından korkuyormuş. Yani nesine korkuyorsa artık. Benim babam da korkacak bir insan değil ama bilmiyorum artık ne şartlara tehdit ediyor. Er geç ya da çıkacak yani sonunda.
Annem bu ilişkiyi ne zaman öğrendi?
Bugün öğrendi.
Ay sen annene söylemedi mi Dudu'yla babanın ilişkisini? Tabii nasıl söyleyeceksin?
Hayır. Söylemedim.
Baban sana nasıl anlatıyor bu ilişkiyi? Dudu'dan bahsedebiliyor sana? Sana kıymış yani.
Yani benden bir şeysini saklamaz, bana anlatır.
Siz Denizli'de yaşıyorsunuz. Şu anda Denizli'desin.
Evet, Denizli'de yaşıyoruz.
Peki Dudu nereden ev tutmasını istemiş babandan?
Evet, Denizli'deyim.
Nereden ev tutacakmış senin baban ona?
Buraya Denizli'ye gelecekmiş. Denizli'den. Buraya yerleşecekmiş.
Denizli'den. Ne zaman yerleşmeyi planlamış?
Geçen sene.
Kadir'le evliyken o zaman babanla birlikte olmanın, aynı evde yaşamanın hayallerini mi kurmuş?
Galiba. Bilmiyorum ama.
Çok korkunç ya. Peki baban nasıl sorayım bu soruyu? Dikkatli de soru soruyorum. Seni üzmek istemiyorum şimdi Havvanur da. Yani aralarında şimdi Dudu babanı kullanmış belli. Yalan söylemiş. O, yani çocuğum kanser demiş, babandan para almış. Babanın Dudu'ya bir ilgisi yoğun muydu?
Yani yoktu. Çocuğu için konuşuyorum diyordu bana.
Yok, çocuğu için konuşmuyor.
Yani çocuğu için işte para atıyorum falan. Yani illaki farklı nedenleri vardır ama bilmiyorum.
Gelip orada var. Evet. Çocuğu için konuşuyorsa o zaman annene neden söylemiyor? Bir tane kadın işte çocuğu var kanser, ben ona yardım ediyorum. Karıcığım niye annene söylemiyor mesela? Mevzu sadece çocuksa geç onlara. Bence çocuk değil yani mevzu. Annenin haberi olurdu o zaman.
Yani. Evet.
Peki annenden ayrılıp onunla beraber olmayı düşünüyor muydu baban senin?
Yok, hayır. Düşün yani benim düşüncem düşünmüyordu. Öyle bir düşüncesi varsa da bilemem.
Peki Dudu'nun eniştesinin yandığı olayını siz nasıl öğrendiniz? Vedat'ın yandığını nasıl öğrendi sen baban?
Babama anlatmış işte böyle böyle olaylar oldu diye. Yanlışlıkla yandı. İşte polis beni aldı götürdü diye. Jandarma gelmiş falan filan. Telefonu incelemedeymiş.
Vedat yanlışlıkla nasıl yandı?
Onları anlatmış. Babam da bana söylemişti.
Vedat yanlışlıkla nasıl yanmış kızı?
Onu anlatmadı. Yani nasıl yandığını anlatmadı. Ama yanarak can verdiğini söyledi bana.
Öf. Korkunç. Biz babanla da konuşmak istiyoruz. Dedi yani şüphelendiğiniz kadar varmış sizin Burcu. Yani yanlışlıkla değil, ben bilerek o çakmağın çakıldığını düşünüyorum. Dudu'nun da yalan söylediğini düşünüyorum. Bir eve gideceğiz Tunca Hanımcığım. Bir eve gidelim lütfen. Babanla da konuşmak istiyoruz. Ülkücüğüm bir devam edelim mi? Bir eve gidelim. Ben bunları Turgut Bey neden bizden sakladı? Bak kıza her şeyi anlattı. Mikrofonu ver, muhabirimize ver. Sen de yaka mikrofonu ver. Ülkü'ye versene mikrofonu. Heh. Nerede şu anda? Yakın mı?
Didem Hanım.
Hı.
Biz eve adım mesafedeyiz. Bu arada şunu söyleyeyim ben size. Bakın Afyon'dan Denizli'ye kadar Vedat Bey'in şüpheli bir şekilde öldüğü ortada aslında. Ancak nedense Koçbeyli köyünden tek bir ses bile çıkmıyor. Bakın kilometrelerce öteye bile Vedat Bey'in ölümünde bir şaibe olduğunun bilgisi gelmiş. Biz uzun uzun sohbet ettik Havva Nur'la.
Ülkücüğüm bir dakika.
Şöyle söylüyor, babasının ilişkisi...
Bir dakika ne olur durun. Durun, durun, durun lütfen. Durun orada durun. Durmanızı rica ediyorum. Bir dakika, bir dakika lütfen. Kadir bu arada Dudu'nun eski kocası Kadir ve Ömer canlı yayına bağlanmayı kabul etmişler. Ömer'i ve Kadir'i de görebilir miyim? Onlara bir sesini duyayım. Kadir duyuyor musun kardeşim?
Duyuyorum ablacığım.
Sen Turgut'u tanıyor musun, Turgut Çelik'i?
Hayır ablam.
Sen orada Dudu ile beraber kağıt toplamaya Denizli'ye gittiğinde Havva Nur'un babası Turgut seni de tanıyor. Senin o zaman karın olan Dudu'yu da tanıyor. Ve senin karın 2 yıldır ilişki yaşıyormuş.
Şöyle söyleyeyim, Turgut olarak ismini bilmiyorum ama çocukların büyük oğlum, kendi oğlum 4.12'den işten geldim. 5'te gittik. Bir fayans yerinden karton bu fayansı bağlanan iplerden topladık, götürdük abla.
Heh.
Ama isim olarak bilmiyorum.
O da seni tanıyor, o da onu tanıyor. Birbirinizi tanıyorsunuz. Dur devam edeceğim. Geleceğim sana. Devam edelim Ülkücüğüm. Ömer de birazdan yayında olacak. Her şeyi hatırla Kadir. Her şeyi biliyorsun sen.
Evet.
Tamam devam edelim. Alalım Kadir'in sesini. Bekle Kadir, bekle, Turgut'a gidiyoruz.
Bakın Havva Nur şöyle anlattı bize Didem Hanım.
Heh.
Şöyle anlattı bize, 2 yıldır bir ilişkileri var. Son bir aydır aslında konuşmuyorlarmış. Son günlerde tekrar konuşmaya başlamışlar. Niye iletişimi kesiyor? Dudu Hanım arıyor, diyor ki ben diyor evleneceğim diyor. Recep Bey'den bahsediyor. O bir aylık süre zarfında Turgut Bey'le olan iletişimini kesmiş. Ancak Recep Bey'den de ayrıldıktan sonra Dudu tekrar Turgut Bey'e yazıyor ve tekrar konuşmaya başlıyorlar. Bu şekilde olaylar gelişiyor. Bu arada şu anda eve de geldik, adım mesafedeyiz. Turgut Bey'in de söz hakkı, cevap hakkı vardır elbette bu noktada.
Tabii ki o yüzden geldik. Aynen öyle.
Kendisine de yöneltmek istediğimiz sorular var.
Lütfen konuşalım kendisiyle de.
Özellikle Vedat Bey'in durumuyla alakalı.
Ya Dudu ona ne anlattı bunu öğrenmek istiyoruz. Lütfen sorularımıza yanıt versin. Havva Nur beni duyuyor musun bir tanem sen de?
Duyuyorum, duyuyorum.
Tamam, babam bize Vedat'la ilgili bir cinayet soruşturması var. Vedat'la ilgili Dudu'nun ne anlattığı babana aşırı önemli. Biz onun Dudu ile yaşadığı aşka ilgilenmiyoruz. Tamam mı? Buraya gelmemizin nedeni Vedat'la ilgili babana ne anlattı? Tamam. Ülkücüm sendeyiz. Şu anda çekmiyor mu içeride? Eve doğru yürüyorlar ama görüntüde görebilirsin. Ses olmasa bile görüntüyü ver ekrana. Tamam. Ses olmasa bile tamam. Tamamen gitti görüntü. Çekmiyor mu şu anda? Şu anda eve doğru yürüyorlar. Koridoru görüyoruz. Bak Ömer, Ömer diyorum. Kadir. Kadir, senin eski karın, çocuklarının annesi.
Evet. Evet.
Bak korkma ondan.
Evet.
Sevgilisi Turgut'a demiş ki evli adama. Vedat yanlışlıkla yandı demiş.
Evet.
Ne demek bu? Yanlışlıkla yansa bunu niye söylemesin mesela?
Abla bilmiyorum ki ne bileyim.
Ya bir kaza çıktı elimizden. Ben kaza maza olduğunu asla düşünmüyorum.
Aynen öyle.
Çünkü sırtı yanmış. Kafası ve sırtı. Benzin arkadan dökmüş.
Abla bana dedi ki Turgut abi, bu ismi olarak tam hatırlamıyorum. Bu abi dedi bize yardım edecek dedi. Buradan dedi bize dedi karton verecek. Ondan sonra bu fayansta çıkan o prefabrik ipler var ya, onlardan verecek dedi. Bizim bir yakın arkadaş vardı, onun mobiletini götürdüm ben sattım. Başka da şöyle abine de fazla görüşmedim ya. Yani gittim bak fayans.
Ama az önce Turgut abi dedi ama tanıyorsun. Ben sana Denizli'de dedim çocukları var dedim. Karınla ilişki yaşıyormuş dedim. Tanımıyorsun. Az önce Turgut abi dedin. İnsan birine abi diyorsa onu gerçekten bak Turgut abi kelimesi ağzından çıktı. Lütfen Kadir ya bak her şey biz gerçeğe ulaşmaya az kaldı. Bak sen de bir şeyleri saklarsan yardım yataklıktan eski karına cezaevine girersin.
Abla abla
Çok önemli ihbar var.
abla ben yemin ederim ki ne bak.
Bekle. Bak Kadir bekle lütfen. Çok önemli bir ihbar var. Bir yandan da tabii Turgut nerede? Turgut'u göremiyorum. Evin içine mi girdik? Bir şey, herkes sakin mi evin içinde? Evin içinde herkes sakin mi? Tamam. Tamam peki. Stüdyodan devam edelim arkadaşlar. Müdahale eder misiniz lütfen? Lütfen bana sevgili izleyiciler, tamam birazdan geliyorum. Kadir sana birazdan geliyorum kardeşim. Birazdan sana ben geleceğim. Şu ihbarı ben bir alayım. Sen de onu dinle lütfen.